Hocam merhabalar.
Merhaba.
Bugün sizlerle Ramazan ayında oruçluyken su tüketimiyle ilgili birkaç soru konuşmak istiyoruz. Bunların ilki oruçluyken susuz kaldığımızı nasıl anlarız?
Tamam.
Yani susuz olduğumuz zaman vücudumuz ne gibi belirtiler verir?
Hı. Ya bunlar aslında genellikle hani susuz kaldığımız, hani oruç olmadığımızda susuz kaldığımız dönemlerdeki semptomlarla aynı olur. En sık gördüğümüz tabii ağız kuruluğu, baş ağrısı, halsizlik, göz kararması olabilir. Tabii oruç olduğumuzda bir de aç olduğumuz için bazı semptomlar açlığa bağlı da olabilir ama yani hani bunun belirtisini en çok şeyden anlayabiliriz. İşte ağız kuruluğumuz çok olur veya idrar rengimizde çok koyulaşma olur. Buradan mesela daha hani su almamız gerektiğini, yeterli su almadığımızı anlayabiliriz.
Yani aslında daha çok baş ağrısı, idrar rengi, bunlar en önemli belirtiler olarak.
Evet, ya asıl bence oruçluyken en iyi belirti işte ağız kuruluğu ve idrar rengindeki koyuluk olabilir. Çünkü diğer semptomlar açlıkta da görüldüğü için hani açken de baş ağrısı, halsizlik, işte baş dönmesi gibi semptomlar olur. Ama ağız kuruluğu ve işte idrar rengindeki koyulaşma vücudumuzdaki suyun azaldığının göstergesi olabilir.
Peki hocam bu göstergeleri kişiler kendilerinde gördü. İftar saati geldi. İftar saatinde susuzluğunu gidermek için çok fazla su içmesi bir çözüm mü? Yani bir anda suya yükleneyim, suyla doldurayım midemi.
Hmm. Evet, ya aslında bu iyi bir soru dediğin gibi. Yani çünkü bir anda su içtiğimizde aslında su ihtiyacımızı karşılamış olmuyoruz. Çünkü hani çok fazla su içtiğimizde o suyun birçoğu idrarla atılıyor. Ondan bir su tüketimini kademe kademe, işte mesela susuzluğumuz olduğunda 2 bardak su içelim. Sonra işte belli bir zaman geçtikten sonra tekrar 2 bardak su içelim. Yani kademe kademe o su eksikliğini tamamlamak lazım.
Peki hocam mesela iftar vaktinde biliyorsunuz özellikle bizim mutfağımızda çok fazla çeşit oluyor. Su yerine diğer besinlerden de su ihtiyacı karşılama gibi bir durum olabilir mi? Çorba tüketimi veya işte şekerli içeceklerin tüketimi, bunlar da su yerine geçer mi yoksa sadece suyu su olarak mı almamız gerekiyor?
Ya aslında temelde hani su eksikliğini suyla karşılamak en doğru olan şekil. Ama tabii su ihtiyacımızı karşılayan bazı besinler var. Ama hani senin dediğin bu işte şekerli içecekler falan hani su ihtiyacımızı çok karşılamıyor. Çünkü içindeki şeker hani idrar atılımını da arttırdığı için daha da hatta su kaybına neden olabiliyor. Ama hani su ihtivası çok olan ürünler var. Onlar mesela işte salatalık, işte marul, Yoğurt, kereviz, mesela hani yemeklerde hani bunlar da olursa hani su ihtiyacımızı biraz da onlardan karşılamış oluruz. Yani çorbada da aslında su ihtiyacımızı karşılıyoruz ama onda da işte hani tuz işin içine girdiği için tuz tüketimi de su atılımını arttırdığı için hani o çok karşılamayabilir ama diğer saydığımız besinlerle hani ekstra bir su ihtiyacımızı karşılayabiliriz.
Peki hocam, bir de iftar vaktinin dışında sahur biliyorsunuz çok önemli bir öğün.
Evet.
Çünkü sahurdan aldığımız besinlerle tüm gün idare etmemiz gerekiyor. Sahurda su tüketimini nasıl dengeleyebiliriz? Çünkü sahurda da çok su içeyim, tüm gün beni götürsün mantığı oluyor biliyorsunuz.
Evet. Aynen.
Yani burada en doğru su tüketimi nasıl olur sahurda?
Ya aslında şunu öneriyoruz. Hani son ana kadar beklememek lazım tabii. Hani insanın işte günlük su ihtiyacı hani kilosuna göre değişiyor tabii. Ve de hastalıkları varsa değişir. Ama genelde işte hani günlük su ihtiyacı 2-2,5 litre kadardır. Yani oruç döneminde iftarla sahur arasında az önce anlattığım gibi hani su içimini böyle işte 2 bardak 2 bardak bu dediğimiz miktar tamamlayacak şekilde karşılamak lazım. Çünkü birden su içmek o su ihtiyacımızı karşılamıyor. İşte idrar atılımı oluyor. Hani çok birden fazla su aldığımızda o aldığımız suyun hepsinden faydalanamıyoruz. Ondan su ihtiyacımızı karşılamıyoruz. Biz de bu yüzden şey diyoruz. İftarla sahur arası günlük su ihtiyacımızı bölerek aralıklı almamız lazım diyoruz.
Hocam çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.